Arkadaşlar merhaba, ben Bekir. Yeni Big Bass Splash videoma hoş geldiniz. Bu videomda 1077 liralık küçük bir kasamız var. Kasamızı şöyle minimum 8 katı 9 katı yapmamız lazım. Artı 8000'li seviyeleri taşımamız lazım. Hedefimiz artı 8000'li seviyeler. Videoyu izlemeye bir beğeniyle başlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada oynadığım siteleri ve Telegram grup linkimi yorumlara bırakıyorum. Bu oynadığım siteler lisanslı, güvenilir sitelerdir arkadaşlar. Yatırımlarınızda, çekimlerinizde hiçbir problem yaşamazsınız. Ayrıca <clears throat> Sweet Bonanza 1000'de geçerli. Kodlarım da var. Onları da bırakıyorum. Bir King'de 600 TL değerinde, TRBet'te 500 TL değerinde arkadaşlar. Minimum 100 TL yatırım şartı vardır. Şansınızı oradan da deneyebilirsiniz. Telegram grubumuzda da küçük bir dayanışma içerisindeyiz. Sizleri de oraya bekleriz. Memnuniyetle katılırsanız hoş geldin diyelim şimdiden. Aynı zamanda free spinler için de bol şans dilerim şimdiden. Hadi bakalım splash'ım. Bugünkü hedefimizi de gerçekleştir baba. İlk 100 spinimiz sanki boş geçecek gibi ama şuradan bir oyunu alsam bizi. Heh, şöyle güzel 87. spinde oyunu aldı bizi. Var mı bonuslar abi? Şöyle bir 2-3 bonus da verirsen güzel olur. Tek bonusla startı verdik. Hadi splash'cım. Yaparsın oğlum sen. Yaparsın. Hadi lan 2'de 0. 3'te 0. Niye böyle kötü gidiyoruz abi? Sonra bir tane geldin de 20 liraya geldin. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Tamam, şuradan da bir 70'i koyduk. Ama bu yeterli değil. 1077 liradan buraya geldik. Tamam güzel abi, çarpı 2'ye gittik. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Bu bizi toparlar en azından. Güzel bir ekran yakalarsak çarpı 2'de verdiğimiz of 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 of. Oğlum şu balıkçıları çarpı 2'ye saklayacaktım be. Şimdi değildi lan zamanı. Vallahi şimdi değildi. Neyse sıkıntı yok abi. Gelsin de. Belki çarpı 2'de gene gelir abi. İkişer ikişer. Yapmadığı şey değil. Daha önce denk geldim.
Ama bayağı bir eski videoda ulan ne balıkçı yağmuru vardı be. Zaten öyle bir tane öyle yani o şekilde bir oyun herhalde 2-3 yılda bir denk gelir. O da bana denk geldi. Her ekranda 2 tane balıkçı atıyordu abi. Her ekranda. O zaman çarpı 10'a gitmiştik. Tam şeyi hatırlamıyorum da yani küçük bir kasayla herhalde 200 bin lira civarı bir para kazanmıştık yani. Güzel abi güzel. Kazancımız 1114 lira. Easy. Güzel abi. Son spinde geldi. Çarpı 3'e de gittik. 10 numarasın. Vallahi 10 numarasın. Hadi bakalım çarpı 3'te de ver bir şeyler abi. Güzel bir tane ekran ver bize yeter. Bir tane güzel bir ekran bizim işimizi görür. Bu değil abi. Ama 300 lira güzel para. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Şu anda gayet güzel gidiyor. Ah, şu ekrana gelseydin tamamdı işte be. 800 liraydı. Çarpı 3'ü 2400 liraydı. Şu kadar balıkçı gelmesi, ulan bir altın balık da gelebilir ha. Altın balık da şöyle bir köşede dursun yani aklımızda. Sanki onun kokusunu aldım gibi. Ya abi buradan bir 420. Of. Bahsettiğim ekran buydu işte abi. Bahsettiğim ekran buydu. 1860. Süpersin lan. Vallahi süpersin. Son spinde bizi çarpı 10'a götürür mü? Vallahi götürdü. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Vallahi helal olsun Splash sana. Vallahi helal olsun. Şu anda abi mükemmeliz. 4664 lira para. 10 numarasın lan. Hadi oğlum çarpı 10'da bir tane güzel bir ekran bak. Bir tane güzel bir ekran ver. Bizi hedefimize ulaştır. Hedefimiz artı 8000 liraydı. Patlat oğlum böyle büyük büyük.
Ne verdin abi? 240. 2400 lira. Tamam abi. Hedefimize ulaştık galiba, değil mi? Bakalım. 7000, 7580 yok. Aa, şimdi ulaştık. Şimdi ulaştık hedefimize abi. 1500 lira da buradan koyduk. Süpersin lan. Vallahi var ya, balıkçı yağıyor. Balıkçı balıkçı. Hemen şunu Telegram'dan da zaten bilgilendirmesini geçeyim. Değerlendirmek isteyen olursa, şansını denemek isteyen olursa hemen değerlendirsin abi. Şuraya bak, 10 liraya. Şu anda 8564. Şuradan da 400 geldi. 9000 lira para abi. Tek oyunda. Aldığı ilk oyunda gelene bak abi. Kazandığımız paraya bak. 9000 lira. Dehşet para verdi oğlum. Dehşet para verdi. Vallahi dehşet para verdi. Vallahi verdiği oyun para süper abi. Tek oyunda. Arkadaşlar daha fazla devam etmeyeceğim. Kasamızı süper katladık. Tek oyunda katladık. Linkler aşağıda. Aşağıdan üye olup oynayabilirsiniz. Bonusları kullanmayı unutmayın.